Selamünaleyküm Memik Usta.
Aleykümselam.
Dükkan açmışsın, hayırlı olsun.
Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah.
Yok mu bir manimiz? Maşallah dükkanda yetmişsin ha. Sana ait bu sözler Memik Usta.
Ağam, zamanınız hayır ola, eviniz ışık ola, kazancınız bereketli ola. Ağam Şam Tatlıcı Yazıcıklı Memik Usta Gazikent Atakent Mahallesi'nde 2013 nolu caddede Bostan Hastahanesi'nin yanında Afgan evlerinin üst tarafında dükkan açtı, haberiniz ola. Ağam duyan duymayana, gören görmeyene, bilen bilmeyene söylesin. Ağam tatlı yiyen, tatlı konuşan, tatlı tatlı sohbet eden, ağzımız tatlı olsun, dilimiz tatlı olsun, sözümüz, sohbetimiz tatlı olsun. Ağam yerin ahali. Damak lezzetli, ağız tatlı, Şam tatlısı, fukaranın baklavası bu. Haberiniz ola ahali.
Ağzına sağlık ustam. Şimdi ver de bir kilo ye gele.
Başım üstüne.
Maşallah maşallah maşallah. Emmi fıstığı beleş mi alın ya?
Yok. Fıstıkçı anamı verdim.
Yoksa bu kadar fıstığı atlama yani.
Fıstıkçı anamı verdim.
Maşallah, maşallah, maşallah. Yenmez mi bu ya? Yenmez mi ya? Öf. Mehmet emmi yapıyor mu bu işi? Mehmet emmi.